Merhaba kuzucuklarım. Bugünkü dersimiz matematik. Matematikten geometrik cisimler ve şekilleri. Üçgen, kare ve dikdörtgen konusunda size bilgiler vereceğim. Önce üçgenden başlayalım. Bir düşünelim bakalım üçgen neydi? Geçen yılki derslerimizden de görmüştük. Hatırlayalım. Bakıyoruz. Üçgen. Üçgen, üç kenarı ve üç köşesi vardır üçgenin. Size bir üçgen çiziyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç köşe, bir, iki, üç de kare, e, kenarı vardır. Şimdi biz bu köşeleri adlandırmamız gerekiyor. Burası A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Yazalım. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Evet, gördüğümüz gibi bir üçgende üç kenar ve üç köşe var. Köşelerini adlandırdık. A, B ve C köşesi diye. Hatta şöyle de yazabiliriz. A, B, C köşesi. Evet çocuklar. Üç köşeyi öğrendik. Sıra geldi kenara. Gördüğünüz gibi A köşesi ile B köşesinin arasındaki bu çizgi kenar. Bir kenar, iki kenar ve üç kenarımız var. Düzgün çizelim. Üç kenarımız var. Kenarları da adlandıralım. A ile B arası A B kenarı. B ile C arası B C kenarı. A ile C arası A C kenarı. Demek ki bir üçgende üç köşe ve üç kenar varmış. Onları da çocuklar adlandırdık. Sıra geldi kareye. Evet. Kare deyince şöyle bir düşünelim. Nasıl bir şeydi? Evet, dört tane köşesi ve dört kenarı vardı ve bütün kenarları birbirine eşitti. Biri diğerinden küçük, kısa veya uzun değil. Bütün kenarlar birbirine eşit. Onu da bir çizelim.
Evet çocuklar, bu bir kare. Yani dört kenarı birbirine eşittir. Ee, karenin bir, iki, üç ve dört tane köşesi, bir, iki, üç, dört tane de kenarı var. Köşeleri yine isimlendirelim. A, B, C, D. Evet. Ne oldu bu şimdi? A, B, C, D e, karesi oldu. Yani biz kareye dörtgen de diyoruz. A, B, C, D dörtgeni oldu. Gördüğünüz gibi A köşesiyle B köşesini birleştirdiğimizde, A köşesiyle B köşesi birleştiğinde A B kenarı, B ile C'yi birleştirdiğimizde B C kenarı, D ile C'yi birleştirdiğimizde D C kenarı, A ile D'yi birleştirdiğimizde A D kenarı oluyor. Evet, demek ki dört köşesi ve dört kenarı var. Bir de çocuklar, karenin açıları birbirine diktir. Şu kısım açıları gösteriyor. Bu kısımlar doksan derecelik bir dik açıdır. Evet çocuklar, karenin dört kenarı, dört köşesi vardır ve dört tane de dik açısı vardır. Geldik üçüncü konumuza, dikdörtgene. Dikdörtgen. Evet çocuklar, dikdörtgen de bir dörtgendir. Onun da dört kenarı ve dört köşesi vardır. Yalnız e, kareden farklı olarak dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Çizerek bunu bir görelim bakalım. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bu bir dikdörtgen. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dikdörtgende iki uzun, iki de kısa kenar vardır. Yine aynı zamanda kare gibi dikdörtgenin de dört tane köşesi vardır. bir, iki, üç ve dört. Biz bunları isimlendirelim, köşeleri.
A köşesi, B köşesi, C köşesi ve D köşesi diye adlandıralım. Karşılıklı kenarları birbirine eşit oluyor. Şu anda A köşesi ile B köşesi birleştiğinde A B kenarı, A B kenarı. B ile D birleştiğinde B D kenarı, C ve D ile birleşti, C ve D köşeleri birleştiğinde C D kenarı, A ile C köşesi birleştiğinde A C kenarı oluyor. Gördüğünüz gibi çocuklar, dikdörtgenin dört kenarı var, dört tane köşesi var. Aynı zamanda dört tane de dik açısı var. Evet, dikdörtgeni de böylece öğrenmiş olduk. Bir şey daha hatırlatayım. Kare ve dikdörtgende çocuklar karşılıklı kenarlar paraleldir, kesişmez. Bunu unutmayalım. Bu da önemli bir e, ayrıttır. Evet, üçgenin kenar uzunluklarına göre sınıflandırmak. Şimdi siliyorum tahtayı. Evet. Üçgeni kenar uzunluklarına göre sınıflandırma. Üçgeni kenar uzunluklarına göre göre sınıflandırma. Evet çocuklar, üçgende üç kenar ve üç köşe vardı. Ama aynı zamanda bu kenarların bazıları eşit, bazıları eşit olmuyor. Eğer eşit değilse biz ona çeşit kenar üçgen diyoruz. Onu da örnek olarak size çizeyim. Çeşit kenar üçgen. Evet, çeşit kenar üçgen derken şöyle çizelim. Gördüğünüz gibi üç tane üç köşesi var. Bunu da adlandıralım. A, B ve C köşesi olsun. B ve C, A ve B, A ve C kenarlarını yazalım. A B kenarı üç santimetre, A C kenarı beş santimetre, B ve C kenarı dört santimetredir. Evet, buradaki uzunluklara bakarak bizim üçgenimizin çeşit kenar bir üçgen olduğunu ne yapabiliyoruz? Hemen fark edebiliyoruz. Çünkü kenar uzunlukları birbirinden farklıdır. B C'ye ne demiştik? dört santimetre. Burası da beş santimetre A ile C. Evet, böyle üçgene biz çeşitkenar üçgen diyoruz. Daha sonra çocuklar öğreneceğimiz ikinci üçgen çeşidi sınıflandırmada ikizkenar üçgen. İkiz deyince aklımıza ne geliyor? İki kardeşin aynı anda doğması ve birbirlerine çok benzemesi. Şimdi biz ikizkenar üçgeni çizelim. İkizkenar üçgen. Evet, ikiz dediğimize göre demek ki iki kenarı mutlaka aynı uzunlukta olacak. Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar, ikizkenar üçgenimiz. Onları da adlandıralım. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Evet, şimdi bu karşılıklı kenarları bunların eşit oluyor. Sadece alt tabandaki kenar farklı oluyor. Tabii bunu farklı bir şekilde de çizebiliriz. Şöyle de çizebiliriz. Böyle de olabilir. Daha düzgün çizelim. Burası altı santimetre olursa ikiz kenar olduğu için karşı kenarda altı santimetre, alt kısma da dört santimetre diyelim. Böyle çizdiğimizde altı santimetre, altı santimetre ve dört santimetre. Demek ki ikizkenar üçgen dediğimizde iki kenar birbirine eşit olacak. Bir kenarın uzunluğu farklı olacak. Evet, geldik. Bakalım. Eşkenar üçgene. Bu tarafı silelim. Eşkenar üçgen. Evet çocuklar. Çeşit kenarı öğrendik, ikiz kenarı öğrendik ve sıra geldi eşkenar üçgen. Eş dediğimizde hemen aklımıza ne geliyor? Evet, demek ki üç kenarı birbirine ne olacak? Eşit olacak, eşit uzunlukta olacak. Çizelim.
Evet. Bu da bizim eşkenar üçgenimiz. A köşesi, B köşesi ve C köşesi vardır. Ve bütün kenarlar birbirine eşittir. dört santimetre, dört santimetre ve dört santimetredir. Demek ki bütün kenarlar birbirine eşit olduğunda nasıl bir üçgen oluyor? Eşkenar bir üçgen oluyor. Şu anda sizler evinizdesiniz. Evinizde bulunduğunuz odada etrafınıza bir bakın bakalım. Üçgen şeklinde, kare şeklinde ve dikdörtgen şeklinde hangi objeler var? Bunları hemen ben bitirdikten sonra yazın. Ee, kare olanları, dikdörtgen olanları ve üçgen olan objelerinizi defterinize yazınız. Evet çocuklar, bir de açı demiştik. Açılarına göre üçgenler vardır. Onu da size anlatayım. Evet. Açılarına göre üçgenler. Evet çocuklar, bir de açılarına göre üçgenler var. Biraz sonra onu da öğreneceğiz. Bunlar dar açılı üçgen, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgendir. Öncelikle dar açılı, dar açılı üçgen. Evet, dar, alı, dar açılı üçgende çocuklar bütün e, kenarları doksan dereceden küçük oluyor. Bakın bakalım. A, B ve C köşesi. Mutlaka çocuklar üçgenlerimizi adlandıralım. Hani nasıl bizim adımız varsa üçgenin, karenin de birer adı vardır. Biz ne dedik? doksan dereceden küçük olacak dedik. Evet, A köşesi altmış derece, B köşesi yetmiş derece, C köşesi de elli derece. Şunlar çocuklar derece işareti. Geçen yıl ben size öğretmiştim. Belki hatırlayan, hatırlamıştırsınız. altmış derece, yetmiş derece ve elli derece. Bunların tümü doksan dereceden küçük olduğu için biz buna ne diyoruz? Dar açılı üçgen diyoruz. Evet, geldik dik açılı üçgene.
Dik açılı üçgen. Dik açılı üçgende çocuklar bir kenarı doksan derece oluyor. Bir kenarı doksan derece ve diğer iki kenarı da doksan dereceden küçük oluyor. Onu da çizelim. Dik açılı, bakın gördüğünüz gibi dik geliyor. Şurası doksan derece olacak. Evet, yine A köşesi, B köşesi ve C köşesi diye adlandırıyoruz. Burada da A köşesinin derecesi kırk derece, diğeri de elli derece. Evet, bu da dik açılı bir üçgen. Evet, dik açılı üçgeni de böylece öğrenmiş olduk. Bir de ne vardı çocuklar? Geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgende çocuklar, üçgenlerin bir köşesi doksan dereceden büyük olması gerekiyor. Şöyle çizelim. Biraz daha düzgün yapalım. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Gördüğünüz gibi çocuklar, B köşesindeki açıklığı fark ediyorsunuz. Daha geniş. Buraya ne verelim? yüz yirmi derece. Burası yüz yirmi derece olsun. C otuz derece olsun. Bakalım. Diğer A köşesine de otuz derece verelim. Gördüğünüz gibi çocuklar, açının bir köşesi yüz yirmi derece, diğer köşeleri otuz derecede, doksan dereceden küçük olduğu için C ve A köşesi otuz derece, yani dar açı, B köşesi yüz yirmi derece geniş açı. Ve böylece bizler dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgeni öğrenmiş olduk. Evet, biraz da tahtadan takip edelim. Evet çocuklar, konumuzu şöyle bir tekrar edelim. Gördüğünüz gibi A B C D dikdörtgeni. Demek ki burada mutlaka birer köşeleri var ve bu köşelerini A B C D diye ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. A B C D dikdörtgeni, K M V L üçgeni, P R S T karesi. Evet, gördüğünüz gibi bu e, Y V Z üçgeni veya Y Z V de diyebiliriz. İsimlerini farklı yapabiliriz. Evet, bakalım.
Gördüğünüz gibi U, S, Ş, T karesi köşeleri adlandırdık. Evet. F, E, D üçgeni. Yani biz ne diyebiliriz? D, F, E, D diyebiliriz. E, D, F, D diyebiliriz. Diğerlerine bakalım. Evet. Bu da bir dikdörtgen. O, Ö, P, R dikdörtgeni. Evet. Bu da aynı zamanda bir dikdörtgen. B, E, D ve C dikdörtgeni. Geldik üçgene. Evet. Bu da L, N, M veya M, N, L üçgeni diyoruz. Her ne kadar buraya dikdörtgen yazılmışsa da çocuklar, orada hata var. Bu bir üçgendir. Evet. Aşağıdaki diyor geometrik şekilleri kenarlarını örnekteki gibi sembol kullanarak yazarım. Şimdi A, B, A, B kenarı, B, C, B, C kenarı, C, A, C, A kenarı. Sembol olarak da bu şekilde kullanıyoruz. Örneğin şöyle bir üçgen yapalım. A, B ve C diyelim. Adlandırırken A, B kenarı, B, C kenarı ve C, A kenarı diye sembolle gösterebiliriz. Evet. K, L, L, M, M, N ve K N kenarları. Gördüğünüz gibi S, U, U, T, T, Ş ve Ş, S kenarları. Geldik üçgenimize. V, Y, Z üçgeninde V, Y kenarı, V, Z kenarı, Z, Y kenarı. Evet çocuklar, bakıyoruz şöyle. Verilen diyor geometrik şekillerin uzunluklarını örnekteki gibi sembol kullanarak yazınız diyor. Evet, biz de aynı şekilde e, siz de yerinizde yapabilirsiniz oturduğunuz yerde. E, üçgenimiz S, T ve Y üçgeni diye adlandırılmış. Dikkat ederseniz kenar uzunluğu biri üç santimetre, biri dört santimetre, biri beş santimetre. Bu durumda böyle bir üçgen gördüğümüzde ne diyeceğiz biz? Buna çeşit kenar üçgen. Çünkü üç kenarı da birbirinden farklı.
Evet, geldik dikdörtgenimize. Dikdörtgenimizde dikkat ederseniz uzun kenarı sekiz santimetre, kısa kenarı üç santimetre. Biz ne demiştik? Ka- dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bu durumda eşit olduğuna göre diğer uzun kenar kaç santimetredir? Tabii ki sekiz santimetre. Diğer kısa kenar kaç santimetredir? O da üç santimetredir. Evet, gördüğümüz gibi geldik yine bir dikdörtgen. Bakalım H ve E arası, H ve E arası kaç santimetre? on santimetre. H ve E arası on santimetre olduğuna göre A ve F arası ne kadardır? O da on santimetre. H ve A arası iki santimetre olduğuna göre karşı kenarı E ve F de mutlaka iki santimetre olmalıdır. Evet, geldik farklı bir üçgenimize. Bakalım D ile G kenarı iki santimetre, G ile E kenarı dört santimetre, D ve E kenarı altı santimetre. Demek ki o zaman çocuklar bu nasıl bir üçgen? Çeşit kenar bir üçgen. Evet, geometrik cisimler ve şekilleri aynı zamanda burada da özellikleri var. Burada karenin ve dikdörtgenin özellikleri verilmiş. Bakalım bu özellikler nelermiş? Bütün kenarları birbirine eşittir. Kare midir, dikdörtgen midir? Aa, evet, duyar gibi oldum. Aferin size. Bu nedir? Bir kare. Çünkü karenin dört kenarı ve dört köşesi var. Bakalım karşılıklı kenarları birbirine eşittir derken acaba kare mi, dikdörtgen mi? Evet, aferin, bildiniz. O bir dikdörtgendir. Çünkü karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Evet, bütün açıları dik açıdır dediğimizde, bütün açıları dik açı dediğimizde karenin ve dikdörtgenin burada bahsettiğim gibi açıları nedir? Diktir. Yani doksan derecedir. Geldik, iki tane köşesi vardır. İki tane köşe, pardon, iki tane köşegeni vardır. Köşegen neydi çocuklar? Onu size hatırlatayım. Bu bir dikdörtgense bu köşeden bu köşeye bir, buradan da buraya bir olmak üzere kaç tane köşegeni vardır? İki tane köşegeni vardır. Demek ki kare ve dikdörtgenin iki köşegeni vardır. Dört kenarı vardır diyor. Bakalım hangisinin özelliği? Onlar da kare ve dikdörtgen. Çünkü onların da dörder tane kenarı var. Evet, bakalım bir kenar uzunluğu dört santimetre olan bir kare.
Evet, sizler de çocuklar evde defterinize dört santimetrelik bir kare çizebilirsiniz. Dik kenar uzunlukları üç santimetre ve dört santimetre olan diyor. Ama bu, bu pardon, kısa kenarı iki santimetre, uzun kenarı beş santimetre olan bir dikdörtgen. Diğeri de dik kenar uzunlukları üç santimetre ve dört santimetre olan bir dörtgenden bahsediyor. Evet, aşağıdaki üçgenlerin kenarlarını ölçünüz. Kenarlarına göre çeşit üçgen olduğunu yazınız diyor. Evet, bakalım nasıl bir üçgenmiş. Evet, demek ki bütün kenarları birbirine eşit, eşkenar üçgen. Bakalım buna. Evet, karşılıklı iki kenar eşit ama bir kenarı eşit değil. Bu da iki kenar üçgen. Geldik. Çeşit kenar üçgen çünkü hiçbir kenarı birbiriyle eşit değil. Evet, A B beş, B C altı, C E altı olursa bu nasıl bir üçgen olur? Her biri e, iki kenarı eşit altı santimetre, bir kenarı da beş santimetre olduğuna göre ikizkenar üçgen. Diğeri ise K L on iki santimetre, L M sekiz, M K beş santimetre. Yani bakıyoruz çocuklar, bütün kenarları farklı uzunlukta. Bu durumda biz buna çeşit kenar üçgen diyoruz. Geldik C şıkkına. Bir kenarı dokuz, bir kenarı dokuz ve diğer kenarı dokuz. Bu durumda üç kenarı da birbirine eşit. O zaman biz buna ne diyoruz? Eşkenar üçgen diyoruz. Evet, geldik üçgenlerin açılarına göre. Bakalım, bütün açıları altmış derece, yani doksan dereceden küçük. doksan dereceden küçük olduğu için bu dar açılı bir üçgen. Bunda bir kenarı çocuklar dik olduğu için ve diğer dar için biz buna dik açılı diyoruz. Gördüğünüz gibi evet, bir e, köşesi yüz on derece büyük, yani doksan dereceden büyük. Bu nedenle biz buna geniş açılı diyoruz. Son e, üç tane gel bakalım. Üç tane. Evet, dik açılı üçgen. Gördüğünüz gibi çocuklar, şu işareti gördüğünüz zaman bunun bir dik açı olduğunu düşünün. Burası doksan derece, diğerleri doksan dereceden küçük. Bu dik açılı.
Evet, bütün, bütün açıları dar, yani doksan dereceden küçük olduğu için dar açılı. Geldik son üçgenimize. Bunun da çocuklar gördüğünüz gibi bir açısı yüz beş derece, diğer ikisi de doksan dereceden küçük. Ve bu da geniş açılı üçgenimiz. Bugünkü dersimiz de bu, burada bitti. Hepinizi öpüyorum. Özledim. Hoşça kalın.